WOLVOX 8 programı, WOLVOX 7, WOLVOX 6, Octopers ve Octoplus programlarından Upgrade işlemleri. Upgrade işlemini gerçekleştirmek için programın kurulumunu yaptıktan sonra çalıştırıyoruz. Eğer Windows 8 ve üstü bir işletim sistemine sahipsek, kontrol paneli programını bir seferliğine mahsus yönetici olarak çalıştırmamız gerekiyor. İşlemi hemen gerçekleştirmek istiyorsanız, karşınıza açılan soruya evet butonunu tıklayarak yanıt veriniz. Aktarım yapacağımız programı kaynak program alanından işaretliyoruz. Aktarım işlemlerinde hangi dizinleri seçmemiz gerektiği açıklama alanında belirtilmektedir. Eğer WOLVOX 7 programından aktarım gerçekleştiriyorsanız, kontrol panelinden tüm datalarınız ve ayarlarınız olduğu gibi WOLVOX 8 programına aktarılacaktır. Octopers ve Octoplus programlarında farklı olarak aktarılacak modülleri alt taraftan seçim yapıyoruz. Bilgisayarımızda kurulu olmayan modüller pasif olarak görüntülenecektir. WOLVOX 7 programını baz alarak aktarım işlemine devam edelim. WOLVOX 7 programından aktarımlarda işlem hızını artırmak için dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi WOLVOX 7 ve WOLVOX 8 programlarının aynı port numarasından çalışmasıdır. Bilgisayarınız aynı port numarasına sahip iki farklı yazılımın aynı anda çalışmasına izin vermeyeceğinden WOLVOX 7 kontrol panelini kapatarak WOLVOX 8 programından upgrade işlemine devam edelim. WOLVOX 7 programının klasörünün tam yolunu belirttikten sonra Upgrade işlemine başla butonuna basalım. Program upgrade işlemini aşama aşama gerçekleştirecektir. Takibini ekranınız üzerinden sağlayabilirsiniz. İşlem tamamlandığında karşınıza bununla ilgili gerekli bilgilendirme mesajı gelecektir. Program gerekli veri tabanı güncellemesini de hemen arkasından gerçekleştirecektir. Bu işlemden sonra WOLVOX ERP programınızı çalıştırarak kullanabilirsiniz. Yani programların açılışında yer alan çalışma ve güncelleme portlarının aynı olması gerekmektedir.